Büyük bir zatın yanında, güzel bir ahlakçının yanında birisi şikayet ediyor. Tam böyle huşu hudu ile bir namaz kılayım derim. Gelir bir şey boyuna çirkinlik, çıkıklık, şudur budur. Ne cevap verirse beğenirsiniz? Her şey Hakk'a gitmek ister. O sana gelen çirkinlik de Hakk'a gitmek ister. Kendi kendine gidemez, senin namazınla çıkayım der. Bir şey anlatabildim mi acaba? Bir zevk alabildim mi? Kemal'in güzel tefsirine bak. Ehli irfan, şimdi nadan birisi olsa onu şöyle et, böyle et, şöyle et, böyle et, de etlemen gitmez ki o etlen. Kudretin varsa çıkar al onu. Acaba anlatabiliyor muyum? Zaten hakiki ahlakçı, öyle tam ahlakçı, en büyük hüner, severse, bir de şartı var onun. Senin haberin olmadan senin çirkinliğini alacak. Haberin olmaz senin. Bakarsın ki yahu dersin, şu şu sıfatlarım vardı erimiş. Şunlar vardı gitmiş.